Herkese selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bu videomda sizlere video başta da görmüş olduğunuz üzere bilgisayar açılırken tarih veya saatimiz neden sıfırlanır? Bu hatayla karşınızdayım, yani çözümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Dostlarım, videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve bildirim açarak bana destek olabilirsiniz. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa da yorumlar kısmına belirtebilir ya da açıklama kısmına koymuş olduğum hem Discord hem de Instagram linkleri mevcut. Bana orada sorularını sorabilirsiniz. Instagram adresimi şuraya bırakıyorum. Oradan da yine ismine bakarak bulup takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, bu hatanın sebebi BIOS pili olduğundan dolayı. Yani bizim anakart üzerinde bir pilimiz var. Şimdi bu pil asıl görevini yapması gereken işlemi bittiği zaman yapmıyor arkadaşlar. Şimdi normal bir tartı makinesi düşünelim. Tartı makinesinin pili bittiği zaman ne tartmıyorsa bu da aynı şekilde arkadaşlar. Yani bilgisayara bir etkisi olmaz. Sadece tarih ve saati değiştirdiği için, yani sıfırladığı için Google Chrome'a girerken ya da ne bileyim başka bir şeylere girerken saat ve tarihinizden dolayı açmaya da biliyor arkadaşlar. Genellikle Google üzerinde oluyor bu. Ayrıca BIOS pili dediğimiz bir şey zaten ucuz bir şey arkadaşlar. Her evde bulabilirsiniz. Normal yuvarlak pil. Şimdi anakart üzerinde göstereceğim size onun nasıl bir şey olduğunu da. Yani BIOS pilimizi değiştireceğiz arkadaşlar. BIOS pilimizi değiştirdikten sonra hatamızın yani gittiğini göreceksiniz. Bu BIOS pili dediğimiz ne işe yarıyor arkadaşlar? Bir mesela bilgisayarınızın yani güç kesiliyken yani bilgisayarınızın güncelleştirmeleri olsun. Ondan sonra bilgisayarınızdaki işte gerekli olan ayarlar, saat, yani saat ve tarih, ondan sonra hava durumu gibi güncelleştirmeler aslında yapan BIOS'un pilidir arkadaşlar. Yani BIOS'un aslında güncelleştirmeleri büyük görevini yapan biri de BIOS pilidir. Şimdi isterseniz sizlerle bir BIOS pilimize bakalım nasıl bir şey olduğunu. Evet dostlarım, gördüğünüz üzere şurada BIOS pili, işte bu pil normalde yani bu her yerde bulunabilir bir pil. Bunu değiştirdikten sonra sorununuz çözülecektir. Yani zaten bunun üstüne çıkması da kolay zaten. Şuradan bakın giriş bölümleri var. Buradan çekip çıkarıyorsunuz. Onu çıkardıktan sonra tekrar yerine pil oturduktan sonra saat tarihinizi bilgisayar üzerinden değiştiriyorsunuz ve hatanız da çözülmüş oluyor arkadaşlar. Evet dostlarım, gördüğünüz üzere BIOS pilimiz yani o türde olan bir pildi. Yani o pili değiştireceksiniz. Değiştirdikten sonra siz tarih ve saatinizi değiştiriyorsunuz. Artık tarih ve saatiniz sıfırlanmayacaktır arkadaşlar. Veya bunun gibi bir türlü çoğu yani BIOS pilin görev yapacağı işlemleri yapmadığı sürece, bittiği zaman yapmadığı sürece artık onu taktıktan sonra tekrardan kaldığı yerden görevlerini yapmaya devam edecektir. Ha bu arada BIOS pili dediğim gibi ucuz bir şey arkadaşlar. Yani sadece çıkartıp yerine tekrardan bir tanesini takacaksınız. Yani çok abartılacak bulunmayan bir pil de değil. Her yerde bulup normal bir şey olarak atacaksınız bunu. Ondan sonra dediğim gibi tekrardan zaten tarih ve saatiniz artık bilgisayar açıldığı zaman sıfırlanmayacaktır ki bu zaten genellikle yani çok nadiren olan bir şey ama BIOS pili belki de yani şu an yeni nesil kartlarda da değişebilir. Eski nesil kartlarda da değişebilir. Ona göre zaten genellikle eski nesil kartlarda da oluyor bu. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde BIOS pilinizi de değiştirebilirsiniz. Yani benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Anlattıklarım işinize yaradıysa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve bildirim açarak bana destek olabilirsiniz. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa da yorumlar kısmına belirtebilir ya da açıklama kısmına koymuş olduğum hem Discord'un hem de Instagram linkleri mevcut. Bana oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.